Yüksek benliğimiz kavramı varoluşumuzun derin bir yönü olabilir. Hiç doğrudan deneyimlemediğimiz bir şeye inanmak alışılmadık, hatta akıl almaz görünebilir. Ancak bu konuyu biraz daha derinlemesine ele alalım. Ya yüksek benliğiniz sizinle ince işaretler aracılığıyla iletişim kuruyorsa? Bu kavramı keşfetmenin sunduğu olasılıkları hayal edin. Yüksek benliğinizi neredeyse kol mesafesinde duran ama genellikle fark edilmeden geçen bir varlık olarak düşünün. Varlığımızın karmaşıklıkları içinde yol alırken sabırla fark edilmemizi bekler. İçimizdeki en derin arzular onun sessiz yoldaşlarıdır. Bizi fiziksel duyularımızın ötesine geçen keşiflere yönlendirir. Fiziksel, ruhsal ve duygusal boyutların insan deneyimimizi tanımlayan karşılıklı bağlantısını düşünün. Bu üç boyut birbiriyle iç içedir. Açık ya da ince yollarla birbirini etkiler. Bu birliği görmezden gelmeyi seçebiliriz. Ancak o yine de içimizde var olur ve gerçekliğimizi şekillendirir. Peki, yüksek benliğimiz bizden ne ister? O, çevremizdeki dünyaya dair farkındalığımızın olmasını ister. Bilincimizi çevremizi saran enerjilere uyandırmaya çalışır. Çünkü bu bağlantı olmadan içsel enerjimize faydalı ya da zararlı olanı nasıl ayırt edebiliriz? Bu yüzden bugün burada, bu ruhsal yolculukta bir araya geldik. Yüksek benliğimizin dikkat çekmek için kullandığı esrarengiz işaretleri birlikte çözeceğiz. O halde ilk işaretle başlayalım. Canlı rüyalar dünyası. Bu rüyalar zihnimizin gece boyunca yaptığı rastgele gezintiler değildir. Aksine yüksek bir boyuttan gelen iletişimin derin bir kanalıdır. Yüksek boyut bir mesaj, bir işaret ya da nazik bir uyarı iletmek istediğinde bunu rüyalarımız aracılığıyla yapar. Rüyalarınızı dünyasal benliğiniz ile yüksek benliğiniz arasında bir köprü olarak düşünün. Bu bağlantı sayesinde geçmiş, şimdi ve hatta geleceğin sınırlarını aşan olaylarla karşılaşabilirsiniz. Bu rüyalar yüksek benliğinizin sizinle bağlantı kurmaya çalıştığının açık bir göstergesidir. Örneğin, rüyalarınızda şu an hayatınızda olan olayları görüyorsanız, bu ruhunuzdan gelen doğrudan bir mesaj olabilir. Bu mesaj, tutkularınızı beslemeniz ve ilerlemeniz için bir çağrıdır. Şimdi ikinci işarete geçelim. O kadar ince ama o kadar derin bir işaret ki bugüne kadar fark edilmeden kalmış olabilir. Bu, kendinizi başkalarının yaşamlarında yansıtma olgusudur. Hiçbiriyle konuşurken sözlerinizin ve hareketlerinizin onlarınkiyle uyum içinde olduğunu fark ettiniz mi?
Sanki aynı düşünceleri paylaşıyormuşsunuz gibi oldu mu? İki arkadaşın konuştuğunu hayal edin ve biri konuşurken diğerinin sözleri yankılanıyor gibi görünüyor. Sanki ortak bir bilinçten konuşuyorlarmış gibi. İşte sevgili dinleyici, bu yansıtmanın özüdür ve yüksek benliğinizin sizinle iletişim kurduğunun bir işaretidir. Eğer insanlarla konuşurken bu olguyu tekrar tekrar deneyimliyorsanız, yüksek benliğiniz size mesajlar iletmeye çalışıyor olabilir. Bu mesajları tam olarak benimsemek ve yorumlayabilmek için içsel durgunluk anları yaratmak çok önemlidir. Bu sessiz anlarda ruhunuzla olan bağınızı derinleştirebilir ve onun bilgeliğinin sizi ruhsal yolculuğunuzda yönlendirmesine izin verebilirsiniz. Şimdi üçüncü işarete geçelim. Hepimizin içinde var olan bir işaret, sezgi. Sezgileriniz yaşam yolculuğunuzda değerli bir pusula, hakikatin ve rehberliğin bir işaretidir. Onun dikkat çekici özelliklerinden biri, olaylar gerçekleşmeden önce sizi uyarmasıdır. Örneğin, sıradan bir sahneyi hayal edin. Yoğun bir sabah saatinde işe gitmek üzeresiniz. Metro beklerken işe gitmek için iki seçeneğiniz var. Her zamanki güzergah veya daha kısa ama daha az bilinen alternatif bir yol. Bir an duraksıyorsunuz. Hangi yolu seçeceğinizi düşünüyorsunuz. O anda ufak bir rahatsızlık hissi ve sezgi kendini göstermeye başlar. İçinizde bir şey, daha az aşina olduğunuz yolu seçmenin en mantıklı karar olduğunu fısıldar. Bu hissinize güvenmeye karar verir ve genellikle kullanmadığınız yolu seçersiniz. Ofise yaklaşırken her zamanki güzergahınızda beklenmedik bir olayın gerçekleştiğini duyarsınız. Her gün kullandığınız yol meydana gelen bir trafik kazası nedeniyle trafiğe kapanmış ve bu yolu seçenler için ciddi gecikmelere yol açmıştır. Sezgileriniz sizi bu yola yönlendirerek sadece aksiliklerden ve hayal kırıklıklarından kaçınmanızı sağlamakla kalmamış, aynı zamanda güne sorunsuz ve verimli bir başlangıç yapmanıza da katkıda bulunmuştur. Bu, sezginin refahımızı destekleyen kararlar almamıza nasıl rehberlik edebileceğine dair basit bir örnektir. İçsel bilgeliğin bir işareti olarak bize yol gösterir. Hedeflerimize ulaşmamız ve gereksiz engellerden kaçınmamız için bizi doğru yöne yönlendirir. Sezgimiz, gelecekte olabilecek olayları ya da durumları önceden hissederek bize mesajlar iletir. Çatışmaları çözmemizde veya geçmişte yaşanan sorunlarla başa çıkmamızda rehberlik edebilir. Ancak unutmayın, sezgileriniz sizi her zaman başarılı bir sonuca götürmeyebilir. Yine de sunduğu içgörüler ve büyüme fırsatları son derece değerlidir. Bu nedenle kendini keşfetme ve ruhsal uyanış yolculuğumuzda verebileceğimiz en bilgece kararlardan biri sezgilerimizi dinlemektir. Çünkü sezgimiz bize daha büyük bir anlayış ve tatmin yolunda rehberlik eden güvenilir bir yol arkadaşıdır.
Dördüncü işaret, ilk bakışta kafa karıştırıcı görünebilecek ancak derin bir ruhsal anlam taşıyan bir fenomendir. Hayatımıza aniden giren insanlar. Sanki evren bize yardım ya da rehberlik gerektiği anlarda bu kişilerin gelişini özel olarak düzenliyormuş gibi görünür. Bu bireyler basit birer tesadüf değildir. Onlar belirli bir amaç doğrultusunda bize gönderilirler. Varlıkları hayatımızda ortaya çıkan eş zamanlı olayların bir parçası olarak dokunmuştur. Bu yüzden onlardan kaçınmak veya uzaklaşmak yerine bu kozmik tasarımın güzelliğini fark etmeyi deneyin. Evren sonsuz bilgeliğiyle desteğe ihtiyaç duyduğunuz anları algılar. Ruhunuz sizinle derinden bağlantılıdır ve yolculuğunuzda size en uygun kişileri belirler. Evrenin bu karşılaşmaları nasıl düzenlediğini fark etmek, ruhumuz ile işleyen kozmik güçler arasındaki derin bağı bir kez daha doğrular. Şimdi beşinci işarete, düşüncelerimizin dünyasına geçelim. Düşüncelerimiz yalnızca rastgele yansımalar değil, aynı zamanda yüksek benliğimizin bizimle iletişim kurduğu bir kanaldır. Zihnimizden geçen düşünceler, dünyayı algılama ve ona nasıl tepki verdiğimizi şekillendirir. Yüksek benliğimiz nazikçe bizi olumlu düşünmeye teşvik eder ve hayatımızdaki bağlantıların önemini fark etmemizi sağlar. Düşüncelerimiz, içsel duygularımız ve ruhsal inançlarımız tarafından şekillenir. Bu unsurlar arasında derin bir enerji etkileşimi yaratır. Özü itibarıyla düşüncelerimiz bilinçli zihnimiz ile ruhsal özümüz arasında bir iletişim aracıdır. Bu, mantığın ötesine geçerek ruhani varlığımızla bağlantı kurmamıza olanak tanır. Bu bağlantıyı geliştirmek için meditasyon, kendini tanıma ve farkındalık gibi uygulamalar önemlidir. Bu uygulamalar içsel bilgeliğimize erişmemizi ve ruhsal yolculuğumuzda rehberlik edecek içgörüleri bulmamızı sağlar. Düşüncelerimiz hayatımızı, eylemlerimizi ve deneyimlerimizi sorgulamamıza olanak tanır. Öz analiz süreci en derin değerlerimizi, inançlarımızı ve arzularımızı anlamamıza yardımcı olur. Bunlar yüksek benliğimizin önemli unsurlarıdır. Bazen düşüncelerimiz yalnızca mantıkla açıklanamayan sezgiler ve içgörüler olarak ortaya çıkar. Bu sezgiler yüksek benliğimizden gelen mesajlar olabilir. Bizi gerçek amacımıza, yolumuza uygun kararlar almaya yönlendirebilir. Bu nedenle düşüncelerimizi derinlemesine gözlemlemeyi ve anlamayı öğrenmeliyiz. Zihnimizi sakinleştirerek şu ana bağlanarak yüksek benliğimizin var olduğu daha derin bir içsel alana erişebiliriz. Yaratıcı ve ilham verici düşüncelerimiz varlığımızın derinliklerinden doğar. Bu ilhamları takip ettiğimizde yüksek benliğimize saygı göstermiş ve ruhsal gelişimimize katkıda bulunmuş oluruz. Düşüncelerimizi dikkatlice dinlemeyi öğrendiğimizde, egodan kaynaklanan korku, şüphe ve endişe dolu düşünceler ile yüksek benliğimizden gelen sezgi, rehberlik ve koşulsuz sevgi dolu düşünceler arasındaki farkı ayırt edebiliriz. Bu içsel dinleme yeteneği kendimize daha uygun ve bilinçli kararlar almamızı sağlar. Bir sonraki işaret, hayatımızdaki belirli bireylerden uzaklaşmamızdır. Büyüme ve kendini keşfetme yolculuğuna çıktığımızda, bir zamanlar hayatımızın bir parçası olan bazı insanların artık bizi geri tuttuğunu hissedebiliriz. Peki neden böyle oluyor diye sorabilirsiniz. Cevap, yüksek benliğinizin evriminde saklıdır. Zamanla kendinizin daha iyi bir versiyonu olmaya kararlı hale geldikçe hayatınıza daha olumlu ve zenginleştirici ilişkiler çekmeye başlarsınız. Bu pozitifliğe olan manyetik çekim, belirli insanlardan yavaş yavaş uzaklaşmanıza neden olabilir. İlginç olan şu ki bazıları da benzer bir dönüşüm sürecinden geçiyor olabilir ve bu karşılıklı ayrılık düşmanlık veya kötü niyet olmadan gerçekleşebilir. Zamanla sizin gibi düşünen, kişisel gelişiminizi teşvik eden ve yolculuğunuzu destekleyen insanlarla daha fazla bağlantı kurduğunuzu fark edersiniz. Ancak ayrılığın zor bir karar olabileceğini kabul etmek önemlidir. Karmaşık duyguları uyandırabilir, içsel bir çalkantıya neden olabilir. Ancak bu anlarda açık fikirli olmak, sizi daha büyük bir tatmin ve uyuma yönlendiren yüksek benliğinizin rehberliğine güvenmek önemlidir. Yedinci işaret, duygularımızın yoğunluğudur. Kendinizi sık sık güçlü ve derin duygular içinde buluyorsanız bu, yüksek benliğinizin sizinle iletişim kurmaya çalıştığının bir işareti olabilir. Yüksek benliğinizle bağlantı kurmaya çalışırken hem olumlu hem de zorlayıcı çeşitli duygular ortaya çıkabilir. Bu duygular bilincinizde güçlü dalgalar halinde kendini gösterebilir. Bunlar üzüntü, neşe, hatta depresyona yakın içsel bir sorgulama süreci gibi hisler içerebilir. Yüksek benliğiniz ile duygusal durumunuz arasında bir bağ kurulduğunda hisleriniz hızla yoğunlaşabilir. Bu yoğun duygusal anlarda bunları içsel dönüşümünüzün değerli göstergeleri olarak görmek önemlidir. Böylece yüksek benliğiniz ve duygusal dünyanız arasındaki bağlantıyı daha da derinleştirirsiniz. Bu bağlamda bir sonraki işareti keşfederiz. Kişisel alanınızda huzur bulma. Düşüncelerinizi ve duygularınızı düzenleme ihtiyacı hissederek, giderek daha fazla yalnız zaman geçirme arzusu duyduğunuzu fark ettiniz mi? Eskiden keyif aldığınız bazı sosyal etkileşimlerden ve aktivitelerden uzaklaşıyor gibi görünebilirsiniz. Ancak bu alışılmadık gibi görünen yalnız kalma isteği aslında yüksek benliğimizden gelen ince bir çağrıdır.
Yüksek benliğimiz bizimle bağlantı kurma arayışında olup nazikçe daha fazla yalnızlık istemektedir. Bu süreçte dış dünyayla daha az, iç dünyanızla ise daha fazla meşgul olabilirsiniz. Yalnızlık bazen rahatsız edici gelebilir ancak varoluşumuzun ruhsal boyutlarıyla yeniden bağlantı kurmamız için eşsiz bir fırsat sunar. Bu yalnızlığı ne kadar kucaklarsak, yüksek benliğimiz ile olan bağlantı o kadar hızlı bir şekilde kendini gösterecektir. Şimdi sondan bir önceki işarete geçelim. Meditasyonu düzenli olarak uygulamak. Meditasyon yapma isteğinizin giderek arttığını, sessiz iç gözlem için zaman ayırmak istediğinizi hissediyor musunuz? Meditasyon, fiziksel ve ruhsal olan arasında bir köprü görevi görür. Bizi maddi dünyadan geçici olarak kopararak ruhsal benliğimizi ön plana çıkarır. Bu eğilim, yüksek benliğinizin sizinle iletişim kurmaya çalıştığının bir işareti olabilir. Bunu söylüyorum çünkü ben de aynı meditasyon yapma arzusunu hissettim. Sanki içimden gelen bir şey, bu pratiğe daha fazla zaman ayırmam gerektiğini söylüyor. Bunu kelimelerle açıklamak zor ama tamamen içimden gelen bir çağrı gibi. Bu yüzden şu anda meditasyona daha da fazla odaklanıyorum. Çünkü bu uygulama beni sakinleştiriyor ve anın içinde olmamı sağlıyor. Meditasyon yaptığımda tamamen bütünleşmiş gibi hissediyorum. Ayrıca meditasyon, ruhsal gelişimimize artık hizmet etmeyen gereksiz yükleri ve ilişkileri ortadan kaldırmada hayati bir rol oynar. Meditasyon, depresyon, kaygı ve stresten arınmamız için daha yüksek alemlere açılan bir kapı sunar. Bu yüksek boyutlarla bağlantı kurarak değerli içgörüler edinebilir ve yaşamın zorluklarıyla başa çıkma yeteneğimizi geliştirebiliriz. Son işaret, hayatımıza dair inanılmaz bir ilham ve coşku hissidir. Son zamanlarda hayatınızda önemli değişiklikler fark ettiniz mi? Bu dönüştürücü değişimler doğrudan yüksek benliğinizle olan bağlantınızın bir sonucudur. Bu bağlantı derinleştikçe daha yaratıcı, hedeflerimize daha odaklı ve kendimizi geliştirmeye daha bağlı hale geliriz. Bu yoğunlaşan bağlantı zihnimizi açar ve önümüze çıkan zorluklarla yüzleşme cesareti verir. Zamanla kendinizi yeni ufuklara açılırken bulabilirsiniz. Bir iş kurmak, bir ev inşa etmek, yeni ilişkiler kurmak veya cesur girişimsel riskler almak olabilir. Düşününce ne kadar ilginç geliyor değil mi? Yüksek benliğinizin uyanışı hayatınızda derin bir dönüşümü tetikleme potansiyeline sahiptir. Bu bilinmeyen alanları keşfetmenizi, dünyayı yenilenmiş bir enerji ve amaç duygusuyla deneyimlemenizi sağlar. Bunlar yüksek benliğimizin çağrısını temsil edebilecek birkaç işarettir.
Elbette bu çok derin ve yoğun bir konu olduğu için daha fazla işaret olabilir ve farklı şekillerde yorumlanabilir. Ancak bu işaretler üzerine düşünmenizi, bunların yüksek benliğinizle olan bağlantınızı nasıl etkileyebileceğini değerlendirmenizi istiyorum. Bu yüzden daha fazla iç gözlem, düşünme pratiği yapın. Çünkü bu anlar benzersiz ve özeldir. Yalnızca yüksek benliğinizle olan bağlantınızı güçlendirir. Umarım bu içerik size yardımcı olur ve yolculuğunuzu aydınlatır. Benimle bu yolculuğa çıktığınız için teşekkür ederim. Eğer bu video sizinle rezonansa girdiyse beğenmenizi ve kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Bu mesajdan başkalarının da faydalanabilmesi için videoyu paylaşın ve aşağıya yorum yaparak düşüncelerinizi, içgörüleriniz ve deneyimlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Tekrar izlediğiniz ve bana katıldığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yakında yeniden görüşmek üzere.